Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle günleriniz içinde harika bir alternatif olabilecek yaş pasta tadında bir borcam tatlısı yapacağız. Çok pratik ve çok lezzetli gerçekten. O zaman hemen tarifimize geçelim. Evet, tatlımızın kekini yaparak başlayalım. Bunun için karıştırma kabıma üç adet yumurta ve bir su bardağı şekeri alıyorum ve rengi iyice açılana kadar çırpmaya başlıyorum. Yumurta ve şekeri rengi iyice açılana kadar çırptım. Ee, şimdi içerisine sütümü, sıvı yağımı ve kakaomu ilave ediyorum. Malzeme miktarlarını açıklama bölümünden görebilirsiniz. Hepsini detaylı bir şekilde yazıyorum. Evet, kakaomu da ilave ettim. İyice karışana kadar çırpmaya devam ediyorum. Kekimi kakao da iyice karışana kadar çırpmaya devam ettim mikserle. Şimdi artık unumuzu, vanilyamızı ve kabartma tozumuzu ilave edebiliriz. Bir buçuk bardak kadar unum, bir paket vanilyam ve bir paket kabartma tozum var. Onları da kekime ilave ettim ve karışana kadar çırpmaya devam ediyorum. Evet, kek harcım hazır. Artık borcamımı alabilirim. E, borcamımı ben yağladım ve unladım. Daha sonra fazla ununu aldım ve şimdi kek harcımı boşaltabilirim. Bu arada ben fırınımı yüz seksen derecede çalıştırdım. E, kekimi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişireceğim. Kürdan testi yapacağım ve kürdanım temiz çıktığında fırından alacağım. Daha sonra kekimizi soğumaya bırakacağız. Kekimiz soğurken biz de krem şantisini hazırlayabiliriz. Ben bugün kakaolu krem şanti kullanıyorum. Fakat siz sade de kullanabilirsiniz. iki paket kakaolu krem şantimi karıştırma kabıma aldım. iki su bardağı da sütüm var. Gördüğünüz gibi bardaklarımı tam doldurmadım. Bir parmak eksik bıraktım ve sütlerim soğuk. Sütlerimi de ilave ettim ve çırpmaya başlıyorum. Krem şantimiz de hazır. Ben şimdi krem şantimi dolaba kaldırıyorum ve artık ganajımızı hazırlamaya geçelim. Ganaj için bir paket kremayı küçük bir cezvede kaynama noktasına gelene kadar ısıttım. Fakat kesinlikle kaynatmayalım. Kaynamaya başladığı anda altını hemen kapattım ve hiç vakit kaybetmeden kremam sıcakken içerisine iki yüz gram çikolata ilave ediyorum. Bitter çikolata ile sütlü çikolata karışık kullandım ben. Evet, çikolatamı da hemen ilave ediyorum ve hemen hızlıca karıştırmaya başlıyorum.
Çikolatalarım iyice eridiler ve karıştılar. Arada sırada karıştırmayı ihmal etmeden soğumaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kekim pişti. Çok güzel, yumuşacık, harika bir kek oldu ve ben kekimi iyice soğuttum. Şimdi üzerine bir su bardağı süt döküyorum. Her yerine gelecek şekilde sütümü gezdiriyorum ve döker dökmez sütümü hemen çekiyor gördüğünüz gibi. Fakat ben yine de beş dakika bekleyeceğim ve ondan sonra bisküvilerimi dizmeye başlayabilirim. Evet, kekim üzerine dökmüş olduğum bütün sütü çekti e, ve krem şantimizi de hazırlayıp dolaba kaldırmıştık. Şimdi hazırlamış olduğum krem şantiden çok ince bir tabaka halinde kekimin üzerine süreceğim. E, çok kalın ve düzgün olmasına gerek yok. Bu işlemi sadece üzerine dizeceğim bisküvilerin yapışması için yapıyorum. Ve şimdi kekimin e, üzerini krem şantiyle ince bir tabaka halinde kaplıyorum.
Artık tatlımızın en son katı olan ganajını dökebiliriz. Ben ganajımı sürekli karıştırarak soğuttum ve şimdi dikkatli bir şekilde tatlımın üzerine önce gezdiriyorum. Alttaki krem şantimi bozmamak için belli aralıklarla gezdirip daha sonra hafifçe narin bir şekilde kaşıkla yaydıracağım. Evet, ganajımı belli aralıklarla tatlımın üzerine gezdirdim. Şimdi alttaki krem şantimi bozmamaya çalışarak yavaşça kaşıkla düzeltiyorum. Evet, tatlımız hazır. Artık bir gece beklemek üzere dolaba kaldırabilirim. Evet, tatlımız servise hazır. Bir gece beklettikten sonra dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.